Buyurun, hoş geldiniz. Bunlar mı almışsın? Tamam. Tıt. Tıt. Tut. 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 doksan altı lira. doksan, ay yanlış söyledim. dokuz yüz doksan altı lira doksan kuruş. Tamam. Mehmet Bey! Kasanın anahtarı alabilir miyim? Tamam. Evet. beş yüz lira. Mehmet Bey! Kasanın anahtarı alabilir miyim? Evet. yüz elli lira. Hanımefendi ya. Bana paranız yok. Niye alıyorsunuz? elli lira. Hanımefendi paranız yoksa niye alıyorsunuz? O kadar da paranız yok mu yani? Allah Allah. Mehmet Bey! Hı hı. Bunu alın artık ya. on lira. Tamam, alıyorum. Sonunda. Görüşürüz. Buyurun. Hı hı. Evet. Bunları alabilirsiniz. Evet evet. Tamam. Tut. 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 doksan altı lira. Hı hı. Evet. doksan altı lira. Buyurun. Tut. Görüşürüz. Ay bana böyle müşteri lazım ya. Direkt veriyorsun. Ö- ödüyor gidiyor. Çok iyi. Buyurun. Evet. Burası. Hanımefendi burada. Papara diye kart yok. Evet, burada kart satılmıyor öyle. Sadece burada cebimdeki kart diye bir tane kart var. Evet. O kart satılıyor sadece. Aha, evet. Sizin bu karttan da alabilirsiniz. İnternetten ve ee, A yüz birlerden istediğiniz şeyleri bu, bu kartla içine para yükleyip alabilirsiniz. Evet evet. Hı hı. Evet. Ay.
Nasıl bulamıyorsunuz hanımefendi ya? Geliyorum. Allah Allah. Hanımefendi bunu mu bulamıyorsunuz? Ha, buldum ya. Allah Allah, neyse. Tut. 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 bin beş yüz lira. Ay, o kadar yok ya. Hanımefendi o kadar yoksa niye geliyorsunuz, bunları alıyorsunuz? Şu bile bin beş yüz lira. Ay, bin beş yüz lira demişim. beş yüz lira. Şu da iki yüz lira. Allah Allah. Tut. Hangi ürünü e, almıyorsunuz? Tamam. Tut. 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 yedi yüz lira. Tamam hanımefendi. Tamam. Tut. yüz elli lira. Ay, şunu da yapmış. Onu da koyun lütfen. Tut. Hiç ürününüz kalmadı hanımefendi. Şunu almak istiyorum. Hangisi hanımefendi? Bunu mu? Tamam. İşte bu. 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 Tamam. Hemen de size uyarıyorum. Bakın şu e, yüz lira, onu söyleyeyim. Şu elli lira. Şu altmış lira. Bu da kırk lira. Dıt dıt dıt. iki yüz elli lira.
Hangisini almak istemiyorsunuz? Hı? Hı? Hı. Hadi bunu mu alacaksınız? Öbürünü koyuyor. Dıt. elli lira. Buyurun. Görüşürüz hanımefendi. Oy artık bittim ya. Çok yoruldum.